Merhaba sevgili yaylar, sevgili yaylar burada mısınız diyoruz ve sevgili yaylarla başlıyoruz. Sevgili yaylar, 21 Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki dolunay özellikle gitmek istediğiniz yere gidin diyor. Kimi görmek istiyorsanız, bunu arzu ediyorsanız dileğiniz kabul olacaktır. Yani siz pozitif düşünün, olumlu düşünün, hayat sizin önünüzde zaten çok güzel başlayacaktır. Enerjinizi güzel kullanın. Annelik duygularınız ön plana çıkacaktır. Babalık duygularınız ön plana çıkacaktır. Aşkınız varsa, sevgiliniz varsa arayın, sorun, dolunay bunu istiyor. Oğlak Burcu'ndaki dolunay 21 Temmuz Yay burcunu çok çok etkileyecektir. Duygusal alanınızı etkileyecektir. Ruhunuzu dinlendireceğiniz bir sürece girdiniz. Özellikle sinirlenmemeye dikkat edin, öfkelenmemeye dikkat edin. Yeni alanınızı keşfedeceksiniz. Tartışmalardan uzak duracaksınız. Çünkü geçmiş Merkür diyor, geçiyor diyor. Yani Merkür sizin çocukluğunuza kadar indiriyor. Çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz. Size yapılanları hatırlıyorsunuz. Af edemiyorsunuz. Bağışlayamıyorsunuz. İşte bağışlama zamanı. Affedin ki yolunuz açılsın. Çünkü ya Allah, ya Azim, ya Fettah zikirlerini bol bol edin. Affedin. Bütün yollar açılsın size. Siz bu dolunayı çok iyi değerlendirdiğiniz sürece de hayatınızda olumlu yönlerinizi açacaksınız. O titreşime geçeceksiniz. Yeni adım atın. Yeni insanlarla birlikte beraber olun. Yeni kişiler sizin hayatınızda olumlu açılımlar sağlayacaktır. Sizi yaralamış olanları, sizi sıkıntıya sokmuş olanları düşünmemeye dikkat edin. Onlar sizin önünüzde bir pusulaydı. Gelmiş geçmiş diyeceksiniz. Bunlar tekrar geriye dönüş yapacak mı? Yapacaktır. Aman aman dikkatli olun. Sizin canınızı acıtmışlarsa, size sıkıntı vermişlerse, sizin önünüze engel olmuşlarsa bırakın. Kendi arabanızı kendiniz sürün. Ama dikkatli sürün. Çünkü direksiyon sizin elinizde. Daha dikkatli olursanız, sağlam adım atarsanız muhteşem gideceksiniz. Enerjiniz güzel, yenilikler var size, güzellikler var size. İyi değerlendirin diyorum. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni imzalar. Hadi hayırlı olsun. Olumlu olan neyse size gelsin diyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.